Bu projemizde yüksek kaliteyi ve modern tasarımı bir araya getirerek Winsa marka PVC doğramalar, alüminyum camlı korkuluklar, otomatik monoblok panjurlar ve alüminyum doğrama uygulamaları gerçekleştirdik. Binamızın giriş bölümüne alüminyum kapı uygulaması gerçekleştirdik. Projemizin Fransız camlarında çift kanatlı sistemimizi tercih ettik. PVC doğrama sistemleri ile hem ısı hem ses yalıtımında üst düzey performans sağladık. Otomatik panjur sistemlerimiz güvenliği arttırırken aynı zamanda yaşam alanına konfor kattı. Alüminyum korkuluklarımız hem estetik hem de güvenlik açısından mekana değer kazandırdı. Alüminyum doğrama uygulamalarımızla da uzun ömürlü, şık ve dayanıklı bir yapıyı ortaya çıkardık. Ihlamur Yapı olarak her projede amacımız müşterilerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürerek yaşam alanlarına kalite ve değer katmak. Siz de evinizde ve iş yerinizde güvenli, modern ve dayanıklı çözümler arıyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz.